Geldim sıra sonuna. Sırayı kapatalım birlikte. bir, iki, üç zincir batıyorum. Sonuncu bir zincir boşluğuna sık iğne ve tekrar bir, iki, üç zincir batıyorum. Başlangıç ilmeğine ve kaydırıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Böylelikle motifleri birleştirdim. Siz, ben tabii bir tanesini bu şekilde bıraktım. Siz diğer kalan e, üç tane, e, bununla birlikte dört olacak. dört tane e, bu şekilde hazırlayacaksınız. Çünkü dört e, kare yapıyoruz ve dört tane köşe <laughs> olmalı tabii ki. Dolayısıyla diğerlerini bu şekilde hazır ettikten sonra şimdi buradaki motiflerin etrafına gitmemiz gerekecek. O yüzden motifi yine motifleri bu şekilde koyuyoruz ve şuradan itibaren başlayacağım ben. Ve etrafını bu şekilde gitmemiz gerekecek ki diğer ana parçaya birlikte birleştirelim. Ve tığ numarası, ben hep bu motifleri bitirirken hep üç buçuk numarayla devam ediyorum. Yine de belirtmek istedim. Ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve şuradaki yerden itibaren başlayacağım. Şurası bitiş noktasıydı. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci yere batıyorum sık iğne. Tekrar göstereyim. Şurası motifleri birleştirdiğim yer. Ondan sonraki üç zincir boşluğundan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci üç zincire batıyorum sık iğne. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Sıradaki üç zincire batıyorum, bir tane tekli trabzan. Ve tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki üç zincire batıyorum, ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki üç zincire batıyorum, üçlü trabzan ve bir zincir çekiyorum. Tığa üç kez doluyorum. Sıradaki yere batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. iki zincir çekiyorum ve Beşli trabzan yapıyorum. üç dört kez tığa doladım ve sıradaki yere batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci yerde kapatıyorum. Ve şuradaki üçlü trabzanla, şey, pardon, üç zincir boşluğu ile şuradaki yeri e, ikisini birlikte kapatarak e, bağlayacağım. Beşli trabzanla. Şurasıyla şurasını tığda biriktirip e, tek seferde kapatacağım. Şurası ve şurası birlikte kapatacağım. Ve yine tığa bir, iki, üç, dört kez doluyorum. Sonuncu üç zincirlik boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dörtte çıkıyorum. beşte kapamıyorum. Tekrar tığa iki, üç, dört kez doluyorum. Diğer motifin şuradaki boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç, dörtte çıkıyorum ve şimdi hepsini tek seferde kapatıyorum. Ben şuradaki ipi siz tabi yeri tam anlayın diye gizlemedim. Onu şu şekilde yapacağım. Arkaya verip bir zincir çekip şuralarda gizleyeceğim. Onu daha sonra yaparım. Şimdi buradayız. Devamında ise şuradaki yere batacağım. İki kez doladım. Üçlü trabzan yapacağım. Şuraya batıyorum. bir, iki ve üç. İki zincir çekiyorum. Ve şuradaki yere batacağım. Sık iğne yapacağım. üç zincir çekiyorum. Ve şuradaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. iki zincir çekiyorum. İki tane sık iğnenin arasına batıyorum. Sık iğne.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. Ve tekrar bir, iki, üç zincir çekip şuradaki yere batıyorum. Sık iğne. Ve iki zincir çekiyorum. Şuradaki yere batıyorum. Pardon. Üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doladım ve üçlü trabzan yaptım. Şimdi yine şuradaki ipi arkaya vereceğim daha sonra. Şuradaki boşlukla şuradaki boşluğu bir arada tek seferde kapatacağım. Tığa yine bir, iki, üç, dört kez doladım. Şuraya batıyorum. Beşli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Kapamıyorum. Tığı da durduruyorum. Yine dört, dört kez doluyorum tığa. Ve şuradaki boşluğa batıyorum. Ana motifin şuradaki boşluğuna. Ve yine iki, üç, dörtte çıkıyorum ve hepsini şimdi tek seferde kapatıyorum. Şuradaki ipi dediğim gibi daha sonra arkaya vereceğim. İkisini birlikte kapattım. Ve buradayım. Şuraya batacağım şimdi. İki kez doluyorum ve buraya batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Ve şuradaki köşeye batıyorum. Sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Ve şimdi şuradaki boşluğa geldim. Şuraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum ve diğer yere batıyorum sık iğne. üç zincir çekiyorum ve şuradaki boşluğa batıyorum sık iğne. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç. Şuradaki yere batıyorum sık iğne. üç zincir çekiyorum ve şuraya batıyorum sık iğne.
Ve üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi şuraya batacağım. Batıyorum. Sık iğne ve tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum, sık iğne. Şimdi bu taraftayız. üç zincir çekiyorum. Batıyorum buraya, sık iğne. üç zincir çekiyorum. Diğer tarafa geçiyorum, sık iğne. Ve yine üç zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum, sık iğne. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şuradaki boşluğa batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer taraftaki zincir boşluğuna batıyorum, sık iğne. Ve buradayım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Buradaki yere batıyorum. Sık iğne ve iki zincir çekiyorum. Ve şuradaki zincir boşluğuna batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığa iki doladım. bir, iki ve üç. Ve şuradakiyle şurayı beşli trabzan yapacağız. Tığda biriktirerek. Yani tığa bir, iki, üç, dört kez doluyorum. Sıradaki zincir boşluğuna batıyorum. iki, üç, dört de çıkıyorum. beşi kapamıyorum. Tığda bekletiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört kez doluyorum. Diğer motifteki şuradaki boşluğa batıyorum ve iki, üç, dörtte çıkıyorum ve şimdi hepsini tek seferde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdim. Ve bu taraftayım. Tığa iki doluyorum ve buraya batıyorum. Üçlü trabzan.
İki zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Sık iğne. üç zincir çekiyorum. Ve şuradaki zincir boşluğuna batıyorum. Sık iğne. Yine üç zincir çekiyorum. Buradayım. Ama ondan önce şuradaki iki tane sık iğnenin arasına batıyorum. Sık iğne. Ve yine üç zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Sık iğne. Ve yine üç zincir. Şuradayım şimdi. Batıyorum sık iğne. Ve iki zincir çekiyorum. Şuraya batarak üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doladım. Ve şimdi yine şuradakiyle şuraya ikisini birlikte beşli trabzan yapacağım ve tığda biriktirerek. Yani tığa iki, üç, dört kez doluyorum. Şuraya batıyorum. iki, üç, dört de çıkıyorum. beşi kapamıyorum. Ve yine bir, iki, üç, dört kez doluyorum. Şuradaki motifin şuradaki sıradaki üç zincirine batıyorum. iki, üç, dört de çıktım ve şimdi tek seferde kapattım. Buradayım ama size şu ipleri gizlememiz gerektiğini göstermem gerekiyor. Çünkü bu şekilde ipler var ve onları gizlememiz gerekiyor. Ben şu şekilde yaptım hep. Bir tanesini göstermek istiyorum. Diğerlerini de siz belki benimle aynı şekilde yapabilirsiniz. Arkaya verdiriyorum. Çünkü çok fazla ip kestiğimiz için çok fazla ip yığını gözükebilir. Şu şekilde arkaya verdikten sonra şuradan bu şekilde zincir çekiyorum. Ucunu boş bıraktığımda burası düğüm atılmış oluyor ve şuralarda gizliyorum. Şu trabzanların arka kısmında şu şekilde ipi yürütüyorum. Çünkü çok fazla ip var ve delikli olduğu için ipler sarkmasını ben istemem. Siz de sanırım istemezsiniz. Çünkü bu kadar emek veriyoruz. Bunlar belki sıkıcı detay ama bunlar bence önemli. Ve bunu da aynı şekilde yapıyorum. Hemen şuradan bir noktadan zincirin bir tek katını alıyorum. Ben tığla bunu daha rahat yapabiliyorum. Şuradan hemen geçireyim. Yaptım.
Aynı zamanda açılmayacak bu çünkü. Şöyle yürütüyorum. Gözüme hangisi geliyorsa şöyle arka katlarına vererek gördüğünüz gibi yürütüyorum. Diğerlerini de siz benimle belki aynı şekilde yaparsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şurayı da gizleyince, yürütünce tamamdır. Biraz çektiriyorum. Şöyle elimle biraz daha normal yapmaya çalışıyorum ve fazlalığı kesiyorum. Sadece şurası kaldı. Diğerlerini yaptım ben. Böylelikle arkaları temiz olacak.